Evet, trendlere hoş geldiniz. Bugün trendlerde çok özel bir konuğumuz var. Berk'in eski sevgilisi.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Nasıl? İyi misin?
Yani.
Biraz sessiz bir.
Evet, e, değişik bir insan. Zaten söylemişti Berk de.
Hı hı.
E, bu arada Berk yok. E, ona haber vermedik. Çünkü ne olur ne olmaz. Yani tatsızlık çıkmasın istiyoruz. Yani tabii ki bunlar e, iki insan arasında kalması gereken şeyler. Biz e, kesinlikle burada şey yapmak istemedik. Belki de ayıp olur.
Selam beyler.
Abi hoş geldin.
Merhaba. Bugün de hoş bulduk.
Berk hoş geldin.
Bir şeyler çekiyoruzdur diye geldim.
Evet ama...
Ee, Berk, senin eski sevgilini çağırdık.
He.
Alınmadıysan.
Yok estağfurullah canım.
Çok merak ediyorlardı.
Estağfurullah. Nasılsın, iyi misin? İyiyim ben de. Ama biz çözdük her şeyi yani hiç tripli falan hiç kötü ayrılmamıştık zaten.
Ha iyi.
Anladım. İyi gelmiş ama ayrılık ikinize de.
İyi geldi evet.
O da çok fit.
Başlayalım. <laughs>
Evet, şaka bir yana tabii Berk'in eski sevgilisi değil.
Tabii.
Algida Boommate bizlerle beraber.
Evet.
Ekibimizin yeni üyesi. Üşengeçliğimizi ne sınır...
Abi şaka bitti ama.
Yok yok. Şaka bitti. Eski sevgilinin değil.
Şaka değil ama neyse.
Ama bir takım hayaller Gerçek.
<laughs>
Üşengeçliğimizi öyle bir seviyeye çıkardık ki Algida'da bizi tebrik etmek için. Ee, sizlerin bilgisayar başında iki eli doludur çoğunlukla. Buradan arkadaşlar iki eli dolu bütün arkadaşlarımız. <laughs> Şaka bir yana gerçekten de bilgisayar başında burada gülmesin şimdi izleyenlerimiz. Onların da iki eli dolu oluyor yani.
E tabii ki.
Lütfen gülmeyin bize.
E tabii canım, günlük şeyde yani mesela elimizde poşetlerle bir anda
Ee, <laughs> aynen.
Evet.
Valorant oynayasımız geliyor.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ee,
O yüzden Algida buna müthiş bir çözüm bulmuş. Ee, iki eli doluyken mesela dondurma yemek istediniz. Hemen Boommate diyorsunuz.
hı hı.
Göstermek isterim.
Geliyor. Tabii ki buyur. Hemen göster.
Buyurun.
Boommate. İşte bu.
Seni seçti. <laughs>
Merhaba. <laughs> Çok teşekkür ederim. Evet, şu anda
Evet, bu şekilde
Geldi.
dondurma yok tabii.
dondurmayı alıyorsun.
Ee, bu peki neden burada? Dediğimiz gibi ekibimizin yeni üyesi.
Benlik bir şey yoksa falan diye böyle.
Yoksa değil. Bu arada siz de bu güzel dostumuzu e, kazanmak için Boommate'i, Tuğcan'dan bahsetmiyorum. Boommate'i kazanmak için Getir'in kampanyasına, çekilişine
Tuğcan'ı vermeyiz.
Çekilişine
Aynen öyle.
katılabilirsiniz.
Getirin çekilişi aşağıda
katılınız diyoruz.
Açıklamalarda,
bulunabilirler.
Aşağıda.
açıklamalarda link var, evet.
Aşağıda linki var, keyifli.
Oradan öğrenebilirsiniz.
Hemen orada.
Gerçekten e, bir hafta sonra da e, Tuğcan için aynı kampanya yapmayı düşünüyoruz.
Evet. <laughs> Aşağıda linki olacak.
Onu da, onu da aşağıda linki olacak.
Aşağıda Tuğcan.
Evet, e, ışıklarımızdan biri çok çok sıcak olmuş.
<laughs> Getir'le anlaşmamız devam ediyor.
Işıklarımızdan biri kapandı. Hemen birazdan bu arayla
Evet.
Hemen birazdan.
birlikteyiz.
Kaç tane spor videosu?
Evet, N B A finalleri ben niye içimden düşünmüyorum ya? Size niye info vereyim?
Yo yo devam.
Dört.
İşte bu.
Dört.
Net adam.
Transfer haberi de spor videosu sayılır mı mesela? Sayılır değil mi?
Sayılıyormuş.
Sayılır.
Sayılıyormuş.
altı.
Ne var oğlum, ne transfer oldu?
dört.
yedi. yedi çünkü bu açın bir şey bildiğini düşünüyorum.
Ee, bu hatayı bir sürü insan yaptı bu arada.
Okey. <laughs> Doğru.
<laughs> Sonradan fark ettiler.
yedi.
Ece'ye selamlar buradan. <laughs>
Ve hepsi yedi bu arada. <laughs>
<laughs> Evet.
Kaç tane dizi fragmanı sahnesi?
Şimdi yazın normalde diziler yaz dizilerine geçer.
Bir pausa girer. Evet, convert olurlar.
Sezon finali olur ama yaz dizileri de o boşluğu doldurmaya çalışır. Dolayısıyla e, geçen kaç
on beş diyorum ben.
dokuz.
çıkmıştı ya?
dokuz diyorum ben. Çünkü iki haneliler fazla geliyor bana.
Mert'ten dokuz. Hmm. Ne?
Yani
on altı.
on altı.
bayağı diyorsun.
Sen de benim bir şey bildiğimi düşündün.
Evet.
Okey.
<laughs> Bu hatayı da bir sürü
Gerçi evet ya, çok
<laughs> Evet.
insan yaptı.
<laughs> Buradan Elif'e selam.
Merhaba Elif. <laughs>
Kaç tane müzik klibi? Şimdi yaz bence.
Oo.
Yani cıvıl cıvıl.
tabii, tabii herkes iyi olduğunu düşündüğü şarkısını e,
E, single'ımız dedik.
Yani genelde öyle değil
piyasaya sürmüştür.
Aynen.
midir zaten?
E tabii.
Buradan Rain Man'e selamlar falan. <laughs>
İyi olduğunu düşünen herkese selam.
Düşünen herkese e, on
Ee,
Hadi düşündün.
dört.
on dört.
hmm.
Hani iki haneliler senin için zordu?
Çok yanlış. Bence çok saçma atıyorum ama bakalım.
Bir şey diyeceğim.
Sen kaç diyorsun?
altı. Neden biliyor musun? Çok fazla YouTuber değil de e, popçu klibi bence göreceğiz.
Bence full full klip göreceğiz bu sefer ya.
Harbi mi?
Teaser measer var. K-pop da çıkmıştır. on diyorum ben de.
Oha, bayağı iddialı.
Bir de ekibimizin dördüncü üyesi Boommate'e de soralım. Boommate
Sanırım senin söylediğin doğru olduğunu söylemeye çalışıyor.
ee, bir fikri yokmuş.
Kaç tane ünlem içeren başlık?
Hmm. Thumbnail'da da olabilir mi? Sağ.
Ünlem içeren başlık. Ünlem.
Yok, başlık sadece.
Thumbnail'ı saymıyoruz. Sadece başlık.
Ha.
Ee,
Ee, iki.
Oo, yedi. iki.
ben de beş diyorum.
Ben yedi diyorum.
Azdır bence.
Bence iki. Çok heyecanlanmamışlardır.
Ben artık insanların dikkatini çekmenin YouTube'da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hey!
Kaç tane ok işareti, ünlem işareti, soru işareti. Ama bir tane ünlem vardı. Ünlemi bence silelim.
Bu thumbnail ama.
Ha, thumbnail.
Thumbnail'da diyorsun.
Okey.
Ee, bu mate bir şey söylüyor.
Ünlem.
Bir dedi.
Bir.
Dedi.
Bir.
<laughs>
Bir. Bir ben bunu alıyorum bir tane
ee,
Bir olarak kaydedebiliriz bence.
Boommate'in bir dediğini.
tamam, bu mate bir dedi. Ee, ben dört diyorum.
Sen dört diyorsun.
Hı hı.
Ben bir şey demedim lan.
<laughs>
Sen
<laughs>
Bu mate'i yazdı.
demiyorsun.
Ben, ben evet, bu met üç.
Üç. Ben de iki diyorum ve böylelikle elliye
Harikayız.
Böylelikle.
tamamlamadığımızı fark ediyorum.
Ama kuveri yazmamışsınız. <laughs>
<laughs> Ee, bahşiş o, biz bahşişi içinde alıyoruz.
Kavun. Onu Boommate hallediyor başlar.
Tamam, eyvallah.
<laughs> Ve bir de bonusumuz var.
Başlar Boommate.
Kaç tane Maneskin videosu vardır fakat Tuğcan'la konuştum. Tuğcan dedi ki bu nokta atışıyla bilinmesi gerekiyor.
Bonus ne demek?
Ha.
Yani böyle yaklaştın ettin yok.
Altın gol.
Aynen öyle. Altın gol. Bu sefer birinciliğe mal kalmay şey iki, iki kişinin birinciliğine mal kalmayacak dedi.
Şimdi. Şimdi kaç tane olabilir ki maksimum?
Kaç tane Maneskin?
Bir tane par- parça çıkarsa,
Bu arada ben bir
Bir tane audio.
teaser'ı olsa iki.
yazıyorum. Ben bir yazıyorum bu arada. İki.
Bir de teaser'ı vardır.
Üç vardır ya. Bir tane Eurovision Live desen.
Remix'i var mıdır?
Bir tane Begin vardır kesin. Bir de Begin Audio vardır.
Ya Begin'i unuttum. <laughs> Aynen.
Oluyor ya şeysiz, klipsiz.
Aa, evet ya.
Mantıklı. Ben Begin'i unuttum. Tamam üç.
Hadi bak.
Ben de üç diyebilir miyim?
Sen de üç diyemezsin.
Derim.
Yo diyemezsin.
Tam bilince kazanıyoruz oğlum.
Ya ben yazdım çok.
Tumbling.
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 Tamam.
Tamam üç mü diyeceğim?
Tumbling down.
üç diyeceğim ben de ya.
Ne haber lan?
Hazır mısın Buğra?
Hazırım Boğaç.
Hazır mısın Berk?
Çok hazırım.
Hazır mısın Boommate? Kişi varmış.
<laughs> Müzik klibi bir.
Merve Yalçın milyonlara demiş. Gerçekten de bir milyon izlenmiş.
E, ya milyonlara o zaman çok iddialı olmuş.
Milyonlara evet.
Milyona gibi.
Gittiği yeri bulmuş diyelim.
Evet, ama bir gün olmuş daha
Hitap.
Ama olsun. Aa, o zaman yürür o.
yükleneli. Çok iyi gidiyor.
Kitlesini bilmek önemli. Merve Yalçın default TikToker'dır diye düşünüyorum.
Önemli. Öyle mi diyorsun?
Genelde öyle oluyor.
Bakalım.
Böyle isimler. İşte Ayşe Yılmaz falan gibi. Evet, evet.
Ama buradan ne anlamayı bekliyorduk ki Boğaç?
TikToker olup olmadığını belki anlayabiliriz diye.
Ee, Ta Tahsin Güney.
Geliyor ya hepsinde. <laughs>
Tamamdır.
Ee, Bey tarafından.
Teşekkür ederiz.
Okey.
Yeterince müzik.
Evet.
Evet.
Biraz da müzik dedik.
<laughs> Müziğe olan özlemimiz depreşti biraz dinleyince.
<laughs>
<laughs> Yaz geldi, biraz da müzik.
Gerçekten.
Biraz da müzik. Evet, bir tane daha klip var. Muti Lecane Uzi Critical Heyecan.
Feat Uzi Critical Heyecan. Ee, çok kişi evet hep birlikte bir şarkıya girmişler.
Rapçi. Ee, güzel. Bu yazın bu arada mantıklı.
Ee, kalabalık bir şarkı. Tabii.
Ee, her yer çok kalabalık çünkü.
Yat kiralar gibi şarkıya girmişler <laughs> gerçekten.
Aynen öyle. Ee, gerçekten.
sekiz kişi bir şarkıda.
Ama bütün...
Bu yabancı, çok özür diliyorum.
Tabii ki buyur.
Yabancılarda çok olurdu zamanında.
Öyle mi?
Mesela bir gire başlardı Lil Wayne feat,
Evet.
Hmm.
işte Sean Paul feat, Mariah Carey de bir, bir şey.
Aynen.
Bir bakıyorsun tek kelime söylemiş falan.
Bunun amacı şey değil mi? Evet.
Evet böyle.
Bununla yeah okay vardı mesela e, Lil Wayne'de.
Evet. Mesela
Şey, bunun amacı şey gibi geliyor bana, mantıklı da şey.
İmece.
İmece ya da bir yat kiralanıyor ya, o noktada haklısın bence.
Evet, çıksın parası gibi.
Yani hazır parası çıksın, bunlar da gelsin veya hep beraber eğlenelim çocuklarla gibi.
Evet. O zaman Imagine
Çok mantıklı.
Aynen.
Dragons deyip devam ediyoruz.
Imagine Dragons, evet.
Maç özeti Fenerbahçe'nin hazırlık maçı.
Kimle oynamış?
Ee, söylemek istemiyorum.
Lütfen söyle.
Cisik Zereda.
Aa, nerenin takımı bu ya?
İşte bu.
Polonya olduğunu tahmin ede- edebilir miyim?
Abi Sivas falan diye.
Bir tane daha şarkı toparlanmam lazım. Bunu bize yazdı herhalde diye düşünüyorum.
Ee, evet.
Kerim Araz ve Irmak Arıcı.
Ya da Bodrum'a gidiyor ya da hani son gün gibi. <laughs> Sanki böyle bir yani hızlıca bir
Toparlama, aynen. <laughs>
Olabilir.
bavulu hazırlayayım artık şeklinde de olabilir.
Ee, kesinlikle olabilir.
Ee, Aysel Aydoğan'dan Gülme Mi Minör e, adlı
Gülme Emi, gülme,
<laughs> E, E minor diyorsun.
<laughs> Mi Minor diyorum.
gülme Emi.
Ha öyle mi?
Gülme Emi'ymiş.
Gülme Emi, evet.
Yani ulama oldu orada.
Ben Mi minör diye düşünmüştüm ama evet.
Sen ulama yaptın.
Ee, şeyi bilirsiniz ama e, böyle devamlı siyah giyinen, siyah makyaj yapan dostlarımıza Emi denmiyor muydu?
<laughs>
E, emmi.
Evet, Amy Evanescence'ın şeyi değil miydi zaten?
<laughs>
Emi, ha, Emo,
Emi, Emi,
Gül.
çok özür dilerim.
Emi, ha
Ha,
Emo'ydu.
İmo, İmo, evet.
emi.
İmo.
Ha, ben gülme emmi olarak
Ee,
Gülme İmo.
İmo.
peki Emmy ödüllerine bir gönderme mi olabilir mi?
Ee, olabilir.
Yani araba aday olacağım falan.
Emi. Yani ben alamadım, kimse alamasın. Gülme emi.
Doysun kara topraklar
Gibi.
Evet.
şeklinde olabilir.
Balık Emi'yi kurtarmak da olabilir bu arada.
<laughs> Bir sürü harf.
Aa, bu da spor bu arada.
Bu ne? Bu nasıl bir şey?
E-spor bir spordur.
Ha, şimdi bu tartışmaya giriyoruz o zaman.
Ee, E-spor bir spordur.
Bunu ben okuyabilir miyim?
Tabii lütfen.
Tabii ki buyur.
Avur versus beş R, Sup versus F B, Nısır versus Dıp, Gal versus I V, Gıs B J K, Vfşbl.
Evet.
Evet.
Evet, bu işten iki yirmi iki.
E-sporda böyle bir şey değil mi?
<laughs> İşte gerçekten.
<laughs> Bu hayata çağırmak.
Hayır.
<laughs> Yani gerçekten işten.
<laughs> iki yirmi iki. Bunu merak ediyorlar ve izliyorlar.
Sana da bir şey yok.
Ee, çok güzel.
LOL mücadelesi bu arada tabii
Çok güzel, evet.
Bu spor diyor muyuz?
ki.
Peki burada Tuğcan'a danışmam gerekiyor.
Bu tabii ki spor diyoruz ya.
Hayır. Tuğcan, sence e-spor spor mudur?
Bence spordur ya.
Lanet olsun sana Tuğcan.
Tabii ki. Kaptan, sence e-spor spor mudur?
Sen... <laughs> Yaz.
Bir tane daha müzik. Bedo Slashine Dönüyorum Eve. Produced by Efecan.
İyi bari geç olmadı.
Evet. Tam olarak dediğimiz gibi bir
Ee,
Ee, ben
sürü şarkı.
dönüyorum eve. Bu da
Bedo'nun
Pardon.
şey herhalde gene Bodrum toparlanmam lazım.
Evet, dönüyorum eve, aynen.
Devam şarkısı.
ben Bedo'nun
Yani
Çok kalabalık.
tatile gittiğine haberim yoktu, haberim oldu.
bunu Bodrum'da yer bulamadık kardeşim. Her yer rezervasyon istiyor.
Evet. Bu ne kardeşim, herkes
Baba
Dönüyorum eve.
Bodrum'da.
neredesiniz?
Aynen öyle.
Vallahi dönüyorum eve gibi
<laughs>
Dönüyorum eve olabilir.
şeklinde.
Ee, ben de tam onu söyleyecektim.
Produced by Efecan bu arada. Bunu aynen öyle. Bu.
Çok iyi bir şey bu. Ee, ülkemizde prodüktörlere yeteri kadar önem verilmiyor.
Hmm.
Hı hı.
Hepsi dıpçıka dıpçak tırıtıtı tırıtıtı yaptığı için de olabilir.
Doğru.
Ama böyle yapmayan prodüktörleri de böyle başlıkta görmek istiyoruz.
Ee, şahane, şahane.
Öyle yapmıyor mu peki?
Hiçbir fikrim yok. Bakalım mı?
Ya bazen ama öyle müzikler oluyor ki hakikaten bu mate bile bir tuşa bassa yapacak gibi bir
Bakalım hadi.
Bravo, evet. <laughs> Gerçekten oluyor öyle şeyler.
müzikler var. <laughs> Bu şey e,
Evet, Efecan da öyleymiş. Sakiler, Aşığın Kaderi.
Sakiler.
Sakiler mi? Çok özür dilerim.
Sakiler.
Ba- bazen rapçi ismi oluyor ya.
L L L sakiler.
Anladım. Böyle bağırılmasını istiyordum ben de bu yaşıma kadar bana.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Ee, şimdi rapçi olsalar ama Sakiler olacaktı.
Kardeşim.
Anladın mı?
Evet, sakiler olur lütfen.
Yani heyecan gibi.
Saki ne demek ki biliyor muyuz?
Saki e, içecek koyan kişi galiba.
Sake o zaman içeceğin kendisi, Saki'de koyan kişi midir?
Sake, evet. Aynen.
Bunu pek teşekkür ederiz.
<laughs> Japonya'dan gelen bir.
<laughs>
Ve Maneskin Begin e, sanki yeni bir şarkıymış
Bir.
Ne dedim?
gibi.
Bak lirik video.
Lyrics
Ya lanet olsun ya.
<laughs>
geldi gerçekten
Lirik
Lanet olsun,
evet.
geldi.
ben Begin'i unuttum ya. Yeni klipleri çıktı bir de.
Begin yeni bir parçaymış gibi herkesin bir anda
Bu iş bu kadar. Evet ya, bir
Bu
yükselmesine ne diyoruz?
onların zannediyor insanlar böyle.
üçüncü cover'ı bu arada. Evet, bu üçüncü cover'ı. Orijinal şarkı e, bin dokuz yüz ellilerde mi altmışlarda mı ne çıktı?
Üçüncü Begin bu.
Tabii canım, bir de affedersiniz ama korkunç bir cover ya.
Çok güzel.
İğrenç
Kimse kusura
Evet, baya, baya kötü.
bir e, şarkı
Bunu ben de
bakmasın yani.
gerçekten. Kusura bakmayın arkadaşlar.
beğenmedim gerçekten.
Yani <laughs>
Çok rap falan.
Devam ediyoruz.
Büzgülü. Büzgülü.
<laughs>
Biz
Ulan sen de hesap vereceksin. <laughs> Büzgülü sil.
Evet, bir dizi olsaydı Büzgülü şeklinde bir karakter
Gerçekten Rüzgar Gülü'nün devamı mı acaba?
olabilir kesinlikle.
Büzgülü. Yani güzgülü gibi.
Bu arada
kısaltılmış.
Biraz ısrar edeceğim bu kelimede. <laughs> Siz bir durun iki dakika.
Güz Elanur Kaçak müzik olarak ekleyeceğiz mi bunu?
Hala. Hala. Yok, bence eklemeyelim.
Hmm, sanmıyorum.
Bunu geçiyoruz. Bunu müzik olarak eklemiyoruz o zaman.
Maalesef.
Devam ediyoruz.
Yani o kadar da düşmedik falan.
Maalesef.
Burak Bulut, Mustafa Ceceli, Kurtuluş Kuş, Leyla Mecnun diye bir parça yapmış. Ee,
Mustafa Ceceli olduğu için bunu da müzik olarak eklemeyebiliriz bu arada.
ee,
Kurtuluş Kuş, Erray'ını kurtarmak gibi bir film.
Kurtuluş Kuş, evet.
Evet, Kurtuluş Kuş. Çeviri gibi sanki.
Gerçekten.
Evet.
Evet.
Çok başarılı.
Ee, ya da bir kitap karakteri gibi.
Ee, Freedom Bird diyorsun.
Gerçekten öyle.
Freedom Bird, evet. <laughs>
Yani Burak Bulut, Miyazaki filmi gibi bir başlık bu yani.
Evet.
Aa.
Bulut, Kuş.
Gerçekten.
Peki.
Bu arada bir insanın e, süper kahraman e, olmasının ön önceliğini biliyor musunuz?
Hayır.
İsmiyle soyadı aynı harfle başlamalı. Peter
Vay, doğru.
Ha evet.
Parker mesela.
Peter Parker.
Marvel'da hepsi neredeyse.
Ha.
Pepper Potts.
Boğaç
Aynen.
En
Boydemir.
Boğaç Boydemir.
kahraman olan.
<laughs> Buradan selamlar kendisine, gerçek bir
<laughs>
<laughs> Bu arada Kıla...
insan bu arada. Clark Kent. Clark Kent ama <laughs>
<laughs> Yalın şarkı çıkarmış.
Şu an
Yaz Gülü.
Yaz Gülü çok yerinde.
e, ya zaten eğer bir şeyin yaz olduğunu anlayamıyorsan yalın şarkı çıkarmış
Tabii.
Evet. Yalın şarkı çıkarınca klima siparişini verebiliriz.
mı diye bakabilirsin. Aynen. Artık zaten biz de içeride
Aynen öyle.
Hatta geç bile kalmış olabiliriz Yalın şarkı
bakıyorduk, denk geldi gerçekten. Aynen öyle.
Bu
çıkarmaya.
Bayağı yazın ortası olmalı.
zaten ikinci şarkısı. Ben e, bir tane daha tabii, bu ikinci.
Öyle mi? Peki bir
Oo, o zaman gel.
İlk şarkısı.
yaz gülü, bir yaz gülü şeklinde olan üşüdüm mü?
Hiç bu kadar üşüdün mü?
Ee,
Ee,
Gel keşke.
klimayı.
şu an yani mümkün mü öyle bir
<laughs> Gerçekten.
Evet.
<laughs>
Ee, bir dizi daha var. Baht Oyunu.
Game of Bronze diye çevirebiliriz İngilizceye.
<laughs>
Şaka mı bu ya?
E, gerçekten <laughs> orijinal
Buna sinemanın bronz çağı diyebilir miyiz?
bak lazım.
Kafalar e, S A T komandosu eğitimi almış.
Ne güzel.
Namık Ekin ile S A T komandosu olmak. Ben bu arada Namık Ekin'i bir röportajını seyretmiştim.
Çok güzel.
Hı hı.
Hı hı.
Çok keyifli, değişik bir insan.
Öyle mi?
Evet.
Süper. Bizi de S A T komandosu yapar mı?
Enteresan.
Biz de üç kişiyiz.
Yok, yok.
Yapar.
Anladım.
<laughs> Yapar ama uzun sürer biraz.
Biz yapamayız.
Uzun süre
Biraz uzun sürer yani.
<laughs>
böyle şey.
Öyle bir projeye girmek istemeyebilir.
Mesela Kafalar yirmi dakikada S A T komandosu olmuş.
Tabii.
Bizim e, bir sezonluk bir dizi olarak projeyi yirmi dört saat havada vinçte mahsur kalmış
Biz herhalde bir <laughs>
Ünlem.
Orkun.
Hı hı.
En azından bir süre içerik üretmekten uzak kalmış.
Başlığı vinç edildim diye atsaydı bu arada daha çok ilgi çekerdi ama maalesef
Ya orada bile kamera. Vinç edildi.
Vinç edildim gerçekten.
vinç, vinçe uğradım gibi
Vinç edildi.
Evet.
mesela.
Batmalı sokmalı şeyler kavgada yapılacaklar şeklinde kukla kabare videosu
Kukla
Aslan Kral.
varmış.
Bu benim yapılacaklar listem.
kamera, evet.
Anladım.
Telefondaki. Onu niye buraya aldılar bilmiyorum.
<laughs> Fatma
<laughs> To do listemi buraya almış.
Gerçekten. Ee, ve sevgili Murat Soner'in de bir dizi incelemesi Baş Belası.
Buradan Murat Soner'e sevgilerimizi yollayalım. Bir
Evet.
Evet.
sürü Türk dizisi seyreden ve bunlara içerik üretmek zorunda kalan bir
Evet, kendini
Evet,
dostumuzmuş.
<laughs>
gerçekten
Büyük
kendini her
böyle
saygı duyuyoruz.
şey.
feda eden soul for a
<laughs>
Gerçekten çok büyük insan yani.
soul. Yani gerçekten büyük
<laughs> Saygılar burada.
Bir gün, bir gün tanışmayı istiyoruz bu e, gizli kahraman e, gerçekten.
saygılar. Evet, şu yaz sıcağında özellikle. <laughs>
O zaman bakalım e, Algida Boommate e, bizlere hangimizi dondurmayla sevindirecek, bunu
Diyebileceğimiz bir sistem. Kime geliyor?
Hadi bakalım.
da göreceğiz.
O zaman hemen hız kaybetmeden kaç tane spor videosu demişiz.
Kim kazanıyor?
Ee, ben yedi demişim, Boğaç altı demiş, Berk dört demiş. Cevap iki, dört, altıymış. Boğaç kazandı.
<laughs>
Evet.
Tamam oğlum, bu kadar sevinecek bir şey yok ya. Kaç tane dizi fragmanı sahnesi e, gibi bir sorumuz varmış.
Evet.
Ben on beş, Boğaç on altı, Berk de dokuz demiş. iki, dört, altı, sekiz, dokuzla Berk kalıyor bu başlığı. İnanılmaz. Nokta atışı.
Nokta.
Nokta atışı yapıyor.
Nokta.
Bugün iki nokta atışımız var. Çok iyi.
Ama aramızda en çok dizi izleyen dostumuz da
Temiz. Tabii bütün gün ben çay ocağında
Evet.
Berk'tir.
böyle
Ee, aynen öyle.
Mahallenin muhtarlarındaki çay ocağında.
<laughs> mahallenin küçük televizyondan bütün gün
<laughs>
<laughs>
Türk dizisi izliyorum. Keyif.
Evet,
İşte bu.
Gayet keyifli.
tebrik ediyoruz Berk'i.
<laughs> Kaç tane müzik klibi? Bu beni çok yanıltan bir başlık. Ben altı dedim. Boğaç on dedi. Berk on dört dedi. Cevap ise iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Şimdi burada
<laughs> Ne yapıyoruz?
Ortaya düştü.
e,
bir
Ortaya
ikiniz de
bir.
düştü.
ben kazanmış oluyorum ikiniz de e, yakın olduğunuz için. Ben çok uzağım
Burada
Falan bir anda.
çünkü falan diye.
<laughs>
ikimiz de bir puan alıyoruz.
Evet, şöyle.
İkimiz de bildik.
İşte bu ya. İşte budur abi.
Kardeşim
Abi budur
Tamam.
benim.
abi. Delim.
Geldi mi?
<laughs> Kaç tane ünlem içeren başlık adlı bir başlığımız varmış. Ben yedi demişim, Boğaç beş demiş, Berk iki demiş. Cevap ilginç bir şekilde bu hafta iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve hiçbirimiz bilemedik.
Mahvolduk. Mahvolduk ya.
Evet, inanılmazmış gerçekten.
Geçtik. Kaç tane ok işareti, ünlem, soru işareti?
Ee, vardır thumbnail'da demiştik.
Ben iki dedim, Boğaç dört dedi, Berk üç dedi. Fakat hiç yoktu, o yüzden ben aldım.
Oo.
Nasıl ya?
Çünkü iki artı iki eksi iki. Siz de o yüzden burada böyle kaldınız ya beraber.
Tamam, evet onu, evet doğru, onu sayalım.
Tamam peki.
Kardeşim sana olunca iyi, bana olunca.
Peki tamam peki. Olacak işte.
Ve e, burada bir problemimiz var.
Bunu saymadım mı?
<laughs> Şimdi Maneskin videosu var demiştik. İki video varmış. E, burada nokta atışı yapmamız gerekiyordu. Ben bir dedim. Siz üç dediniz. İki idi cevap.
İki mi vardı gerçekten?
Ama ben
İki olduğuna emin misin? Üç olmasın?
Eminim, eminim.
bakın ben detay verdim. Orada bence avantaj bende olmalı. Yani biri liriktir falan filan gibi.
Yok, hiçbirimiz kazanamadık.
Doğru.
Ama hiç.
Evet arkadaşlar, son skorlar geldi. Berk iki, ben iki, Buğra bir. Ve kazanan Buğra oluyor.
İşte bu.
İşte bu.
<laughs> Çünkü eşitlik durumunda ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Çünkü yok zaten her zaman dediğimiz gibi burada kazanan çok bilen değil,
Evet.
Aynen öyle.
trendleri az bilendir.
Aynen öyle.
Evet.
Her zaman e, tebrik
Ee, bir
Tebrikler Buğra.
ediyoruz. <laughs>
sağ olun. Ben e, öncelikle size teşekkür etmek istiyorum. Sonra Boommate'e teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Çünkü bana dondurma verecek.
Evet.
Aynen öyle. Hemen hazırlıklara başlayalım.
Hadi bakalım. Evet, Buğra büyük ödülün sahibi oldu. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsan geliyor.
Hadi.
Bu mate.
Teşekkür ederim güzelim.
<laughs>
Bırak bırak bırak.
Şöyle.
Bak ben de
Tamam. Sana da var.
Ya o da
Sana da var.
bana bak.
kolay
Sana da var.
Bana bak.
kolay şey
Ha.
Sana da var.
yapamadı.
Bana
Kolay
Sana da var.
bak.
vazgeçemedi. Evet, Buğra'yı kutluyoruz. Bir puan alarak e, şampiyon oldu.
Budur.
Biz iki puan almamıza rağmen.
Harika. Harika.
Ve tabii ki sevgili Algida'ya çok teşekkür ederiz.
Başarı budur.
Siz de bu güzel Boommate koluna sahip olmak için Getir'deki kampanyaya katılabilirsiniz.
Sağ olun.
E, detaylı açıklama açıklamalarda. <laughs> Oraya bekliyoruz.
Açıklamalarda. Kendinize dikkat edin bu sıcak yaz günlerinde diyoruz.
Aynen öyle. Dondurmayı ihmal etmeyin.
İhmal etmeyin.
Algida Boom Boom ve Boom Boom Mate'le, Boom Mate'le
Şöyle serin bir deneyim.
Budur ya.
Keyifli.
serinleyelim. Evet.
Vallahi.
Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.
Şuraya dökeyim hadi.